Ve Teoman'ın akıl almaz ölümü. Balıkesir'de bir hafriyat kamyonundan fırlayan taş, karşı yönden gelen otomobildeki üç buçuk yaşındaki Teoman'ın ölümüne neden oldu. Ailesi ön camdan girip arka koltukta başına isabet eden taşla hayatını kaybeden Teoman'ın acısını yaşarken olayla ilgili soruşturmadan kovuşturmaya yer yoktur kararı çıktı. Kararla perişan olan aile hak arayışlarını sürdüreceklerini söylüyor.
Kaç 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 bize çarpacaklar, kaç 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 kaç. Kaç çarpacaklar bize, kaç.
Teoman henüz üç buçuk yaşındaydı ve başına aldığı bu ağır darbe neticesinde maalesef hayatını kaybetti.
Bir yıl önce trajik bir kazada hayatını kaybeden minik Teoman'dan geriye oyuncakları ve anne babasıyla çekilmiş görüntüleri kaldı. Acılı ailesi ise verilen hukuk kararıyla bir kez daha yıkıldı. Başlatılan soruşturmada kovuşturmaya yer yoktur denildi.
Biz acımızı ve öfkemizi içimize atarak sabırla adaletin tecellisini bekledik. Ancak yaklaşık bir yıl süren soruşturmanın sonunda hukuk tarihinde örneğine rastlanması zor bir gerekçeyle kovuşturmaya yer, yok, yer yoktur kararı verildi.
Olay otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört yılında Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde yaşandı. Belediyeye ait hafriyat kamyonunun tekerinden fırlayan kilit taşı karşı yönden gelen otomobilin ön camını kırarak üç buçuk yaşındaki Teoman Konya'nın ölümüne sebep oldu.
Kaç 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 bize çarpacaklar, kaç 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 kaç. Kaç çarpacaklar bize, kaç.
Başlatılan soruşturmada kovuşturmaya yer yoktur kararı çıkması üzerine Konya ailesi itiraz etti. Ancak bu itirazda Burhaniye Sulh Ceza Hakimliği tarafından olayda taşın asli etkin olduğu başka bir kişi ya da kuruma kusur atfedilemeyeceği belirtilerek reddedildi.
Kararda hareket kabiliyeti olmayan Taş adeta tek sorumlu ilan edildi. Oysa tanık beyanları, polis tutanakları, kamera kayıtları, G P S verileri ve teknik raporlar taşın kamyonun tekerler arasından fırladığını ve ölümle doğrudan illiyet bağı bulunduğunu açıkça ortaya koymasına rağmen hiçbir kişi veya kurum kusurlu bulunmadı.
Oğullarının ihmal sonucunda hayatını kaybettiğini savunan Konya ailesi adalet arayışını sürdüreceğini söylüyor.
Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurumuzu yaptık ve hukuk davası sürecini başlatıyoruz. Ciddiyetle hazırlanmış teknik raporlarla yeniden yargılama yoluna gidilmesi için tüm hukuki yolları kullanacağız.
Minik Teoman'ın babası Mustafa Raşit Konya kamuoyundan da hukuk mücadelesinde destek bekliyor.
Adaletin bir gün herkese lazım olacağını hatırlatarak vereceğiniz her türlü destek yalnızca bizim için değil, gelecekte başka ailelerin de aynı acıyı yaşamaması için anlamlı olacaktır.